Geldi bak, saplama makinesi geliyor izle.
Ara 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 ara.
<laughs> Ara açalım.
Ara açın, ara açın.
Ara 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 ara.
Açtık, Kerem'le ara açtık.
Uçtu adam. Adam uçtu.
Çok iyi ara.
Kerem'le ara açtık, seri gelin.
Kardeşim 200'e geliyorum.
Çok iyi ara ya, çok iyi ara.
Geniş mi buraya?
Bir şey yetememiş.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Göklerde.
Dur dur gelsin en azından bak.
Abi sonra da yetiş.
Olmadan olmaz.
<laughs> Oğlum geç kal.
Hayır lan.
Biz başlıyoruz.
Siz başlayın oğlum.
Aynen, biz Eren'i kim bekler?
Daha
<laughs> Selamlar bugün.
Oyunun sesi kapalı.
Ama ayıp ya. Selamlar, bugün Osmanlı Garaj Gezinti Portu'nda gazlayacağız. Burada ekipten arkadaşlar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş
Hoş bulduk.
Şimdi biraz kanalı övün. Video öncesi konuştuğumuz gibi.
Ya işte kanal abi kanal yani.
Tamam tamam, susun tamam.
Bundan daha iyi kanal var mı?
<laughs> Bu arada kanala abone olarak destek olabilirsiniz.
Mükemmel ya.
İyi seyirler. Başlayalım şöyle bir. Hiç Ömer devam devam devam. Ömer senin lastiğe ne oldu lan?
Çık çık. Sen de çık Burak. Ben arkadan geleceğim.
Ömer ölmüş. Allah rahmet eylesin.
<laughs>
O ses ne lan? Eren mi bağırıyor?
Eren abi.
Keçi gibi bağırıyor arkadan. Ömer yavaş gidiyor.
Aa,
Ömer'e bir agresif hareket. Hocam sinirliyiz ya. <laughs> Patladı.
aa.
<laughs> Dönmüyor ki. O kim lan?
Oha oha yani birader. Bir dakika, kim hatalı?
Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Tutanak tutuyoruz arkadaş. Şimdi böyle sinirlendirmeyin ha.
Abi adam yapıyor ya. Şurada yenileyeceğim ben.
O hareketi yapmayacaktınız ha.
Heh DC gelsin ya.
<laughs> Öyle bir geliyor. <laughs> Öyle bir geliş yok artık.
Allah.
Elim yavaş lan.
Bir dakika, bir saniye.
Arkadan araba geliyor.
Abi,
Ay çok
Devam devam.
hocam makaslık aram mı var orada? Ufaktan ben geçerim yalnız oradan. Yapma yapma. Tamam geç.
ölüyordun, ölüyordun.
Neyse tatlı tatlı gazlayalım.
Dönüşteydik be.
Bizim basmak neyimize ya. Biz kuru de fakiriz.
Ne?
Burada da
Tam
Evet.
fakirlik ruhumuza işlemiş.
neyimize dedi?
<laughs> Yavaş gidelim burada.
Kardeşim bizimkiler özel.
Burada yavaş gidelim bence, durmayacak yoksa.
Ben frenleri biraz arttırdım da.
206 ile geliyor.
Ayıptır söylemesi. Oha nasıl bu?
Hocam bir benzinliğimiz var mıdır?
<laughs> O adam ne yapıyorlar oğlum bunlar?
Oha. Bir dakika oğlum o neydi öyle?
Hocam benim benzin full ya.
Çılgın abi buradakiler, çılgın çılgın.
El atalım mı? Ya kalsın orada neyse.
Ömer eli attı.
Abi beklemedik diye mi?
Ayıp be.
<laughs>
Hocam ya Allah
El atmak.
Aman.
kahretmesin ama ya. Abi bir
Ya bu kim ya?
Güzel geçtim arada.
dakika yenilecektim, çok pardon. Abi
Benim araç yamuldu ya.
Oha.
Beni bekleyin yalnız.
ben dün izliyordum.
Orada neydi?
Ben dün izliyordum, adamlar çok güzel gidiyordu.
Ben hiç kaza yapmadan geliyordum ya. Gene bana atma.
Oha ya.
Bekleyin orada bizi.
Ya illa açalım mı TV2 ya? Onu mu istiyorlar?
Hocam <laughs>
Sinirlenme be Efe.
<laughs>
arkadan her türlü yetişiyor.
Tweak açayım mı? Veya crash.
Yok yok aç.
Yok yok.
Crash açma. Crash daha beter.
Buradan gidelim.
Buraları kesiyoruz. Buraları kesiyoruz tabii ki de.
Tabii ki de. Bak bak ne yapıyor oğlum?
Şaşmayın.
Bir şey açmış bu, ön kaldırıyor. Ya da ayar var.
LFS'de ön kaldırma ayarı var da teker büyüyor arkadaki.
Yok şey arabanın Twitch'ten arabanın ağırlığını düşürüyorlar.
Biz her türlü kaldırırız kardeşim rahat.
<laughs>
Ara var.
Şu
Aa, FZ
Bak.
FZ5 artık bir şey yapın lan.
geliyor.
Patlayacak o virajda bak.
Gelemedi.
Aa güzel sürüyor.
Kaldırmacı.
Şurada biraz basmamız var ha.
Aynen.
Geliyor mu arkadakiler? Oğlum kimse gelmiyor lan.
Ara açın, ara açın, ara açın.
Daha gelmediler ki. Ara mı?
Ara var lan.
Ara var şu an.
Gel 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 gel.
Ay abi niye vuruyor ya?
Allah. Hangisi o?
Adam arkadan geçirdi siyahlı FXO.
Aklını alayım. Bu bastı ya, onu bok geçerim ben.
Ya arada 3 beygir var. İçersin bence.
Nerede o? <laughs>
FZ5'e tampon yapan XFG. Hadi bakayım FZ5'e ayar veren XFG.
İlk defa.
Abi bak.
XFR çaktırma.
Ya.
Dörtleri aklıma göre yolun ortasında böyle durabilirim.
Aynen.
Kaldın mı orada?
Uç.
El atalım mı?
El el.
Çıkmaz daha. <laughs> Aa çıktı.
Çıktı çıktı.
Aa, Türk iş usulü. Bitti. Vurdum mu geçer.
<laughs> Oğlum atıyoruz ama ekipten ha.
Sizi arıyoruz.
Böyle olmaz yani. <laughs>
Heh.
Ama
Oha oha öyle de çıkmazsın o yola be kardeşim.
buradan
Arkadaşlar ben niye?
Mezun.
<laughs>
<laughs>
Benzin.
Eren ismini de anlıyoruz.
Mezun.
Allah. Aman aman hocam.
Oğlum arkamdan bir jet geldi.
Uçuyoruz. Bak şimdi ben bu haritayı çok iyi biliyorum hocam.
Türkiye'ye kurtardı.
Biz yıllardır buralarda gazlıyoruz. Abi buradan nereye gideceğiz ki? Aa öldüm.
Ömer.
Aa.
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 Bir dakika
Aa.
Aa.
yenileyeceğim kardeşim, bir
Aa.
Aa.
sal ya.
Aa.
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 Kel herif.
Allah.
Ne oluyor lan?
<laughs> Uçuyor.
Oha o kim? Allah rahmet eylesin. Tam sağdan çıkalım.
Efe bana özelmiş. Efe bana özelmiş.
Hazır olsun. Herkes hazır olunca söylesin.
Abi durun.
Ömer ne yapıyorsun Ömer?
Burada ara açılmaz. Burada ara açılmaz.
Kerem.
Geç hadi. Efendim.
Aa, bak bak.
Geç geç geç. Ne oluyor lan? <laughs> Manyak mısınız ya? Aa, Eren geldi.
Efe'den kork.
Eren hoş geldin.
Of.
Babanız geldi be.
Ayıp oluyor yalnız ha. Hop.
Oy.
Ne geçtim?
Oy.
Bir dakika bir kere daha.
Baba selam aleyküm.
O, selamünaleyküm ya.
Ne telefonunu yaptık işte be.
Selamun aleyküm.
Abi oradan tamamen şansa bala geçtin yalnız.
Evet.
Kerim abi.
Orada FPS düşüyor yalnız.
<laughs> Efendim.
Aga.
Düşüyor mu?
Numarayı sıfırlamıyoruz burada.
Aynen.
Evet.
6-7
Yukarıda FPS aşırı düşüyor ya.
Hepimizde 2080 Ti yok mu zaten?
Aynen aynen.
Bende 3090 var.
Tamam bir şey olmaz.
Bu arada çıktığımız anda direkt 5 FPS'i görürüz.
Ben de 2080. Allah belanı. Bir de yavaş gidin dedikten sonra Kerem'i bana çarp.
Ne oldu?
Biz gittik.
O kim lan?
<laughs>
Uçuyorum.
Bastık gidiyor.
Allahu Ekber.
Lan lan.
Girsene.
<laughs> Aman aman.
Aa!
En sonunda ne var?
Ölüyoruz lan. Aa.
Efe intihar etti be.
Aman aman ne oldu öyle?
Ya
Aa!
Tamam tamam daha gidiyor, bu sıkıntı yok. Satarız bunu zaten. Ben oteldeyim şu an.
oğlum gülüyor, vuracağım şimdi monitöre ha.
Ben
Vur monitöre.
Oğlum sunucuya bağlanma diyor, sonra bağlantı aşımı zaman şeyi uğradı diyor.
Sen az önce girdin bu arada.
Modemde sıkıntı olabilir.
Adam modemi söktü götürüyor.
Sen az önce girdin ha.
<laughs>
Sonra bir şey oldu.
Girdim telefon yazdım.
Aynen.
O SMS kodu geldi. Girdim telefonunuzu onaylayın dedi.
Beyler mafya geldi. Kaçın.
Oo.
Hani nerede?
Oo.
Geç geç.
Aa.
Ömer geç.
İzlesene lan.
Geç. Geç geç.
Ben gelemiyorum ya.
Ömer geç hadi.
Ulan orada da mı takıldınız be?
Ömer'i nasıl geçiyorum şimdi izleyin. Ömer'i ayar.
Oradaki göbekte bekliyorum. 3 yol ayrımında.
Oha lan.
Bay bay.
Buradan. Yalnız buradan gidiyorduk, sen bilirsin. <laughs> Karıştırdın Ömer yolları. Benim Amarok videomu izlerseniz bu yolu bulabilirsiniz arkadaşlar.
Piknik videosunu da izleyenler bilir.
O Doblo. Eskiydi, bayağı eski video.
Doblo doblo.
Bir yıldan fazla oldu. Şimdi
Sen
Allah belanı vermesin.
Moderatör varken bile çılgınlıklar yapıyoruz ya.
Vallahi şikayet ederim sizi.
Ne çarptınız değil mi?
Basın basın. Bu kim karşıdan?
Bak ha.
Yolu ortalaya ortalaya.
Bok bok bok. Birazcık daha üstüme çık. He, Allah Allah.
Ne oldu? Baskın basanındır kardeşim.
60 FPS'e düştü. Ama kasmıyor hocam.
Ben de bekleyin lan.
80 FPS.
Bekleyin lan.
80 FPS.
Bak.
Ondan zor yırttım bu arada.
Abi siz otele mi
KB demiş.
Neredesiniz?
Gönlümü kazandı.
geliyorsunuz ya?
Şimdi buraya artı 300 bas.
<laughs>
bak özür diledi adamlık.
Oo, Eren Kaya girdi oyuna.
Otelde bekliyoruz sizi.
Eren Kaya otosuyla bir.
Ben de.
Ben çoktan buradaydım oğlum.
Şşş, çarpmadan.
Önemli.
Ya oğlum yapma şöyle ya. Allah Allah. Şuna bak.
Adamı değerlendirmeyin lan.
Bir üflesem bilgisayarım bozulacak ulan hıyar.
Benim olan şey yeter.
Ayıp be adam.
Ömer içimden geç yalnız.
Ulan adam ekipteki adamına söyle bak görüyor musun?
Bak.
Müco da gelmiş.
Saygı kalmamış. Ekiptekilere saygı kalmamış be.
Müco kim ya?
Ya gelseniz oğlum bak sonra
Müco ne yapıyorsun?
Sen nereden gidiyorsun?
aa biz otele gidiyorduk pardon.
Evet.
Biz
<laughs> Allah
Bekleyin
otele gidiyorduk.
Allah.
geleceğim geleceğim.
<laughs> Nereye
Bir de
Araba ayarlıyorum.
gittiğimizi de.
gelsene oğlum.
Araba ayarlıyorum. Otel neredeydi lan?
Eren sen çok konuşma yalnız. Şş, Eren sen çok konuşma, döverim seni.
Şşş.
<laughs> Bak karlı yollarda dayak yersin bak benden.
Oğlum tag almayın ben.
Aga legal by ghost derken kırmızı değil ama bizim.
Ayağını. Şşş, aynasız hayvan.
<laughs>
Hanzo. <laughs> Şuna bak ya, sığır sığır böyle bak, böyle sığırları yola çıkarmayacaksın kardeşim.
Aga nerede bizim? Erimi bulana kadar zaten.
Böyle sığırları
Müco ay
Oğlum siz nerede kaldınız? Siz nerede kaldınız?
<laughs> başka.
Lan otelde çılgınlıklar var.
Ben şu erimi bir bulabilsem.
Biri birini kovalıyor baksanıza ya.
Oğlum bu adam niye yazmayı?
Müco.
Bağırmayalım arkadaşlar. Sonra videoda bok gibi çıkıyor sesleriniz.
Müco Ömer'i kovalıyor lan.
Bağırma oğlum bağırma.
Hadi buradan yavaş yavaş çıkacağız.
Oyun dondu.
Abi konvoy yapalım bari.
Oyun dondu.
Evet.
Olmuyor böyle, yeter lan.
Ye bak
Benim oyun dondu.
Ya bak.
giriş çek giriş çek.
Neredesin? Bir dakika çekiyorum.
Bekle.
Ünlü olma mantıkları, ünlü olma çabaları diye.
Hangi taraftan geliyorsun? Hangi taraftan?
Kardeşim biz zaten ünlüyüz.
Uçarak gelecek.
O zaten ünlü kardeşim. <laughs> Neredesin sen? Bir dakika.
Yok yok, otele gelenlerden bahsediyorum.
Heh, gel gel.
Ha tamam. <laughs> Gel bakayım.
Kralına yol vereceksin kardeşim.
Hadi bakayım.
Aferin.
<laughs>
Bekle.
<laughs>
Krala racon kesen kral ya. Bak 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 hareketlere bak bak.
Çarptı ya.
Yalnız o boya parasını alırım, onu söyleyeyim. Hayda.
O ne lan?
Oha ne oldu öyle? Biri öldü, Allah rahmet eylesin.
O ne lan? Adam arabayla kaza yapmış geliyor herhalde.
Oğlum bu tüvek yasak değil mi burada?
Adam modelini sök.
Yasak.
Bu adam nasıl böyle gidiyor mafya?
Artı eksi.
Ara mı açalım? Dur ara açalım o zaman ha.
Ay pardon.
Yok ya açma açma.
Ne açmayın, ben de açmayın.
Ölürler ölürler virajda.
Oğlum uçuyor lan adam.
Oğlum ben gelemedim ki anasını satayım.
Virajda ölürsünüz, yapmayın. Efe iyi geçtin lan. Hop. Bak bu Feyzi ayıp et.
Camdan uçak.
Oğlum FZ ile yetişemiyorum ben size, normal mi?
Teyze yavaş.
Normal. Bizim araba biraz daha şey ya.
Biraz
Ha, büllüklü.
Aynen. <laughs> Ya be kardeşim be.
Oğlum kardeşim aç.
Ama bu da olmaz yani.
ama biraz yavaşlayın. Yetişemiyor.
Ben söveceğim. Ben fena söveceğim.
Komutanım yeşilli biri var ama o yolun kenarına uçtu.
Abi niye böyle geliyorlar ki yani? Tersine öküz gibi.
Ben yeniden pit atmak zorundayım.
Çekil.
Evet.
Ya bir dakika, beyzbol sopasını çıkar abi.
Onu da uğradığını.
<laughs>
Ay.
Yenilenmiyor ki.
Şimdi orada dörtlülere yakın bekleyin.
Allah.
Beyler mevzu var. Toplanın, beyzbol sopalarını çıkarın
Lan
Aga adam.
arkadaşlar.
bu ya.
Size yakınım, orada dörtlülere yakın bekleyin.
Hala burada.
Da aynen yok.
Benzinliğe giriyoruz. Benzinliğe giriyoruz hadi.
Benzinlik gelin.
Benzinlik.
Benzinlik. Benzinlik.
Benzinlik.
Arkamdaymış.
Yegin yürü be. Alan yakıt ikmali diyor. Allah belanı versin senin.
Admin buradaymış lan. Şşt, düzgün durun, admin burada.
Bu koyanın oraya be.
Ay.
Hangisi o?
Yılmaz selam olsun kendisine.
Kim amına?
Admindik.
İzliyorsa selam olsun. Lan ben yanlış yola.
Lan oğlum az önce yaktım ya yakıt ikmali. Bu kaç litre yakıyor bir şeyde arabanın kaldırışında.
Bir şey diyeceğim bu arada ya.
Kerem götür bizi.
Harbiden geliyorlar ya.
Hay Allah belanı vermesin.
Ya Ankon çıksana, EP3 ile gelmiş
Ya bu arkadaş kim ya?
Video, <laughs> video dedik.
buraya.
Sıkıştı burası.
<laughs> Hocam.
Eşhedü enne
Nereden
Kaç kaç.
la ilahe illallah.
gidiyorsun?
<laughs>
Geldi bak, saplama makinesi geliyor izle.
Ara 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 ara.
Ara açın, ara açın.
Ara açalım.
İzle.
Ara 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 ara.
Açtık, Kerem'le ara açtık.
Uçtu adam. Adam uçtu.
Çok iyi ara.
Kerem'le ara açtık, seri gelin.
Kardeşim 200'e geliyorum.
Çok iyi ara ya, çok iyi ara.
Geniş mi verelim?
<laughs>
Alay!
Allah belanı vermesin.
Yetememiş. <laughs> Göklerde.
Aynen ben de.
Ay bir dakika, bu nasıl video bir saniye.
Ben
Geliyorsunuz değil mi? Arkadan geliyorsunuz değil mi?
<laughs> Gelmiyoruz.
Oğlum erime öyle bir koydum ki arabası hala düzlenmiş lan, nasıl öyle oluyor?
Yürü.
Allah viraja giremiyorum, kusura bakmasın. Ha, sen bizdenmiş sanırım.
Arabayı yenilesene artık. Yenile la bak. Çık arkamdan, götümden girmiş orada. Sokacağım tipi bir tarafına şimdi göreceksin o zaman.
Sinirlendi.
Aptal yazı yazacağına bir amına kodumun tipi göt. Geri zekalı sürmeyi de bilmiyor, özür dilerim. Amın Suriye'den bağlanıyor orospu çocuğu internete bak bak.
Buraları kesiyor sarı dolar yememek için.
Efe. <laughs>
İnternete Suriye'den bağlanıyor. Amına kodumun şempanzesi. Ne oldu?
Beni.
Suriye'den internete mi kestirdin?
Dur dur
O ne doldu be.
Ne oluyor lan?
Gelişi izle.
Baba.
Neredesin?
Uf.
Oo bak bak. Ya sıçtın be.
Çarpma lan çarpma lan.
<laughs> Lan sana ne
Aa.
Ucundan bir aldım makas.
oldu lan?
Pardon kardeşim benim. Orada bekliyordum.
Oo nasıl bir gelişti ya.
Koyduk yerine duruyor orada.
Ama güzel geçti şimdi, hakkını yemem.
16'nın 16. Ben pitten geçiyorum.
Nefes bizde.
Burada
Tamam bekle
Ha geliyorum.
360'ım var mı?
bekle. Orada bekle.
Oğlum harbi
Allah
Şuraları.
FZ hızlı değilmiş ha.
Allah.
Ben geliyordum da.
Aa biri seslen duyuyordu.
Geçiyorum.
Ömer'e ne oldu?
Çaktırmayın, adam görmedi.
Yerim geçişi izle.
Adam görmedi çarptığımı çaktı. Oy bak bak bak.
Bu da farklı bir şey, anladın?
İleride misiniz?
Fena.
Neredesiniz ya?
Benim ayarım şeyde kaldı ya.
Kaysana oğlum, kaysana, ne gaz kesiyorsun, kaysana.
Diğer.
Assetto'ya mı girdim ya?
Böyle gidelim ya. Basmaya gerek yok valla.
Bekleyin.
Bak bu hız stabil.
3 kişiyiz oğlum ama.
170'ten geliyorum. 180. Virajda patlamayın. Haydi. Döndük.
Allah Allah bak ayar vuracağım şimdi, tokadı görecek gözüm.
Biz Burak'la şu an bayağı kaptırdık ya. Fokuslandık.
Benim önümde Sivinder var.
Ben gelemiyorum ki oğlum, FZ gitmiyor.
Sivinder bak.
Biz Kerem'le buradayız.
Şu an var ya bir viraj alıyoruz.
Kerem izle dönüşü.
Bayağı iyi gidiyoruz ha.
Oğlum gaz kesmesi şu araba.
Oyun dondu. Oyun dondu. Ha. Hadi.
Aa,
Kurtar. Oy.
Kipi ne ya?
Eren de bana fark attı.
Fokuslanınca sustum lan ben bir. <laughs>
Ben de fokuslanacağım da oyun donuyor.
Fakirlik.
Ben yetişsem aga fokuslanacağım. Araba gelmiyor.
220 ile geldim.
Aman aman.
Tepede
Açmıştı.
O Corvette C4 %90 ihtimal bir yere çarpacak ama.
zor ya araba.
O çarpmazsa zaten. Aa çarpmadı lan.
Sıkıntı.
Bak ya mal. Aa sen misin?
Adam akıllı anlayamadım.
Tamam. <laughs> Ben de tam söylüyordum valla.
Ayıp be. Nerede o, saplayacağım onu şimdi.
Manyak. <laughs> Plakaya bak.
Nerede? Kim bu? Berat gel. Sapladı gördün.
Kaç beygir yaptın?
250. Dur dur bekle.
200, çok çok artmış ya.
Aa Corvette çıktı lan. Bekle bak, plaka yoksun şimdi şu. Okudun. Tamam gel. Gördün saplar senin böyle yanlıyor mu? Ne oldu? Ha bak oku oku, plaka yok o. Gelme lan gelme, vites bitti. Az siktir gitme oraya.
Evet, videoyu burada sonlandırıyoruz.